Türkiye günlerdir Ataşehir Belediyesi'nde yaşananları konuşuyor. Önce C H P İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi'nin Bağdat Caddesi'nde milyon dolarlık üç dairesi olduğu ortaya çıktı. Ardından da Ataşehir Belediye Başkanı olan eşi Battal İlgezdi'nin Küçük Bakkalköy'de bir rezidansta on yedi dairesinin bulunduğu belgelendi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kızının bu rezidansta bir dairesi olduğu ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu araştırma komisyonu kurulmasını ve aile üyelerinin mal varlıklarının araştırılmasını istedi. Ataşehir Belediyesi şimdi de evlerinden edilen yüzlerce kişiyle gündemde. Ataşehir Emek Evler Mahallesi çok değil kısa bir süre öncesine kadar bulunduğumuz bu noktada tek katlı bahçeli yapılar vardı. Ancak iddialara göre Ataşehir Belediyesi burada yapılaşma kararı aldı ve bu evlerde oturanların tüm hakları yok sayıldı.
Mumumuz yok ki yakıp da çocuklarımızın karnını doyuralım ya. Allah'tan reva mı bu?
Ataşehir Belediyesi mahallede yaşayan yüzlerce kişiye işgalci muamelesi yaptı. Ama burada yaşayanlar yıllar önce imar aflarından yararlanmış ve tapu tahsis belgeleri verilmişti.
Bu insanların hakları devlet tarafından ve TOKİ ile yapılan protokollerde ve tapuya da konulan şerhlerde güvence altına alınmış. Yani e, hak sahibinin hakları verilmeden buralarda uygulama yapılamayacağına dair gerek zamanın Kadıköy Belediyesi gerek de şimdiki idari yapılanmadan sonra oluşan Ataşehir Belediyesi ile yapılan protokollerde bu hükümler var.
Yani devlet ev sahiplerinin haklarını tanıdı ama Ataşehir Belediyesi bunu yok saydı. Üstelik bu belgeye rağmen Ataşehir Belediyesi arsanın kendisine ait olduğunu ilan etti ve evler iddialara göre önceden haber verilmeden yıkıldı. Ortaya da iki yıl önceki bu görüntüler çıktı.
Ne bize tebligat geldi, ne bir haber verdiler. Sabah kalktık ki yıkım var.
Ne tebligat ne bir şey. Bir duyduk, yıkım var.
Ataşehir Belediyesi idari makamlara mahalle halkının onayını aldığını söyledi. Ama mahalleli Ataşehir Belediyesi'nin sahtecilik yaptığı görüşünde.
Bu imzalardaki kişiler o TOKİ protokolü yapılırken muvaffakat aldık dediği kişiler o tarihte zaten ölüydü birçoğu.
İmzalatılmaya çalışıyor ve bunun içinde diyor ki geriye dönük hiçbir şekilde davacı olmayacağım ama bizlerin geçmişini ve geleceğini alıyorlar elimizden.
Mahalle halkı hukuki süreci başlattı. Ataşehir Belediyesi ise gerekli başvuruları yapanların projelerden ev sahibi olabileceğini söyledi ama Emek Evler sakinlerinin buna itirazı var.
Vatandaşa size ev vereceğiz diyerek muvaffakat ve ibraname alınıyor. Ama iki yıldır da herhangi bir ev verildiği yok, bir tapu verildiği yok, bir belge verildiği yok.
Kiranı vereceğiz dediler, hiçbir şey vermediler. Hiç lafta kaldı, her şey lafta kaldı.